Değerli arkadaşlar, size burada elmas gibi, elmas kadar değerli bir madeni anlatacağım. Beni dinleyin ki sizin faydanız olsun. Türkiye'de bor madeni diye bir maden vardı. Bor. Bor madeni evet elmas kadar değerlidir. Elmasa yakın bir sertlik derecesi vardır. Bazı arkadaşlar gidiyorlar böyle beyaz taşları buluyorlar. Selektör cihaza tutuyor. 9,5-10 geliyor, elmas diyor. Halbuki ellerinde bor vardır. Bor madeni de 9,5 sertliğinden, yani 9.3 sertliğinde olduğu için selektör cihaz 12'ye kadar çıkartıyor veya da 10'a kadar çıkartıyor. Aha diyor, biz elmas bulduk. Hayır, öyle bir şey yoktur. Ellerinizde bor olabilir. Bor madeninin 230 çeşidi vardır. Yanlış olmasam 230 çeşidi vardır. Kim bor madenini bulursa devlete bildirsin. Devlete bildiren kazandı, zengin oldu diyelim. Ben size bor madeni burada anlatıyorum. Bor madeni arayın, bulmaya çalışın. Bor madeni elmas kadar değerli bir madendir.